İslam kardeşler ırkçılığı kökten reddetmektedir. Irkçılık diye bir şey yoktur İslam'da. Hatta her kim ırkçılığı savunursa, iddia ederse vallahi Allah'ın diniyle en ufak bir bağ kalmaz. Allah'ın diniyle o insanın artık bir bağı yoktur. Neden? Çünkü insanların dillerinin ve renklerinin farklı olması Allah'ın bir ayeti. İşte benim Türkçe konuşmam, öbürünün Kürtçe konuşması, falancanın Arap olması, öbürünün Çerkez olması Allah'ın bir ayeti ise buna itiraz eden, bunu küçümseyen, bunu basite alan ne olur? Allah'ın ayetini inkar etmiş olur. Dolayısıyla küfre girer. Bu kadar net söylüyoruz. İslam'da ırkçılık yoktur. Milliyetçilik yoktur. Biraz önce de anlattım. Yani bir Türk var ki ciğeri beş para etmez. Allah'a düşman, Resulüne düşman, İslam'ın değerlerine düşman. Türk. Ne yapayım kardeşim? Türk olabilir. Bu adam Allah'ın düşmanı. Ben onu dost edinemem, onu sevemem. Ama bir de Somalili veya Sudanlı, rengi kömür gibi bir adam var. Fakat bu adam Allah'a dost, Resulüne dost, İslam'a dost, Müslümanları seviyor, Allah'ın dinine yardım ediyor. Bu da benim can ciğer kardeşim. Velev ki vallahi rengi kömür gibi olsun. İslam'ın ölçüsü bu kardeşler. O yüzden bugün birilerinin ne mutlu Türk'üm diyene diye bize dayatmış oldukları, dikte etmiş oldukları o şey batıldır. Ya Kürt bir çocuğa sen nasıl Türk'üm diye zorla söylettirebilirsin? Ya çocuk Türk değil, zorla çocuğa Türk'üm diye söylettiriyorsun. Çocuğun sen değerleriyle oynuyorsun. Bu ileride nasıl bir şahsiyet bozukluğuna sebep olacak? Ne kadar yanlış değil mi? İslam'da zorlama var mı? Sen bir kafiri bile zorla İslam'a sokamazsın. Zorla ben Müslümanım dedirttiremezsin. Yasaktır bu. Ama birileri bugün dedirttirmişler işte. Ne mutlu Türk'üm diyene diye insanlara maalesef çocukluğundan itibaren bunu aşılamışlar. Bunların hepsi batıl. İslam'la, dinle en ufak alakası yok. Biz bunlardan da, bunların sözlerinden de, bunları ortaya atanlardan da beriyiz. Elhamdülillah ki Allah bize bu hakikatleri öğretti ve onlardan bizleri uzaklaştırdı.